Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Squid Game'in kalan iki oyunu çekiyoruz. Biliyorsunuz ki Squid Game'in final sezonunun ilk oyunu olan saklambaçı çekmiştik. Şimdi ise sizlerle beraber ip atlama oyunu çekeceğiz. Ve sonra Squid Game'in final oyununu hep beraber oynayacağız arkadaşlar. Yanımda takipçim var. O zaman oyunumuza yavaş yavaş geçelim. Evet, şimdi geldik. Bu arada çok da güzel yapmışlar ama çok zor bir oyun. Bunu geçersek eğer finale kalacağız zaten. Hadi. O boşluk da var. Hadi hadi hadi. Geçtik sayılır. Ve geçtik. Evet arkadaşlar, bu oyunumuzu geçtik. Şimdi diğer arkadaşlarımıza da bakalım. Geçemeyen var mı acaba? Sanırım herkes geçti. Evet arkadaşlar, o zaman şimdi sizlerle final oyununda görüşmek üzere. Dur bir dakika, tam da final oyunundan önce beni buraya sen mi çağırdın?
Evet oyuncu 456. Buraya seni ben çağırdım.
Peki çağırma sebebin ne?
Sana bir şey göstermek istiyorum. Kameralara bak. Peki bundan ne anladın?
Bu benim oynadığım oyunlar, 3-4 yıl öncekiler ve şu ankiler hepsi bir arada.
Yani anlamak istediğin şey şu. Bu oyunlar asla bitmeyecek.
Beni bunu demek için mi çağırdın buraya?
Hayır, ben senin ölmeni istemiyorum. Sana yardım etmek için çağırdım.
Sen mi? Bana niye yardım edesin ki?
Çünkü ben senin bilmediğin bir arkadaşınım. Bu bıçağı al, diğerlerini uyurken öldür ve buradan çıkmaya hak kazan.
Bu bıçağı mı?
Benim bu bıçakla ilgili bir anım var. Aynı senin gibi bana da benim üstü vermişti. Yani senin tanıdığın oyundan. Ben onun sayesinde hayatta kalmıştım.
Aa, neredeyim ben?
Seni buraya ben çağırdım.
Ne için çağırdın?
Senin hayatta kalmanı istiyorum. Şimdi sana vereceğim bıçağı al. Herkesi öldür ve bizden biri ol. Yanımda kendine bir koltuk kazan.
Bıçak mı? Bu iyiliği bana neden yapıyorsun?
Çünkü senin içindeki o öfkeyi ve hırsı gördüm. Bizden biri olmaya hak kazanabilirsin. Şimdi bu bıçağı al.
Tamam. Şimdi bu bıçağı olduğu gibi kullanmalıyım. Artık sona kalan oyuncu olup parayı götürmeliyim. Çünkü buna çok ihtiyacım var. Oo, uyuyor. Çok güzel bir fırsat. Dur, ben böyle biri değilim. Hayır, ama şu anda eğer onu öldürmezsem yarın belki de ben öleceğim. Kim bilir? Bunu yapmak zorundayım. Üzgünüm.
Oyunlar sona erdi. Kalan oyuncu sayısı 1. Ödül 200 numaranın.
Şimdi sıra sende. Bu bıçağı al, herkesi öldür, parayla beraber mutlu bir şekilde ayrıl.
Ben bunu yapamam. Ben böyle bir adam değilim. Sen zaten öyle bir adam olduğun için şu anda bu haldesin. Ben senin gibi bir adam olmak istemiyorum. Çünkü senin gibi bir adam olursam insanları insan olarak göremem. Üzgünüm. Final oyununa geçtik. Artık final oyunuyla karşınızdayız. Squid Game birinci sezonunda kazandık. İkincisini kazandık. Bakalım bunu da kazanabilecek miyiz? Bu oyunda amaç belli sayıda oyuncuları her sefer aşağı atacağız ve sona kalan oyuncu tabii ki de kazanacak. Ortada direkler bizim oyuncuları itmemize yardımcı olacak. Ve eğer süre dışında oyuncu öldürürsek de bizim işimize yaramayacak. Evet, şimdi başlamak üzere. Ben sopa kullanmayacağım. Şimdi burada oyuncu itmemiz lazım. Düşmemek önemli. Ama kalkamıyorum. O adam beni sıkıştırdı. Kalktım. Şimdi oyuncuları aşağı atmamız lazım. Ortaya yakın kalırsak eğer kazanabiliriz. Hadi. Gerekli sayı daha ölmedi. Aa, attım birini. Evet, birini daha attım. Biri daha gidiyor. Biri daha gitti. Ve süreyi geçtik. Şimdi ikinci turdayız. Burada da süre başladığı zaman yine aynı sayıda oyuncuyu öldürmemiz lazım. Oh. Ben sıkıştım. Hemen kalktım. Attım birini. Birini dağıtmamız lazım ki finale geçelim. Hadi. Bu adam çok iyi oynuyor ama atamıyoruz da. Bu kalktığı anda itmem lazım. İtemedim. Hadi. Aşağı atladı adam. Finaldeyiz arkadaşlar. Evet, sonunda o finale geldik. Birebiriz. Eğer beni şimdi öldürürse o da kaybedecek. O yüzden yapamaz. Ama ben onu düşürebilirim aşağı doğru. Hadi final. Düşürmem lazım. Zıplayarak kaçıyor. Ve evet. Evet, sonunda. 3. sezonunda kazandık arkadaşlar. Sizinle çok uzun bir Squid Game maceramız oldu. 1. sezonu kazandık, 2. sezonu kazandık, 3. sezonu kazandık. İzlediğiniz için teşekkür ederim ve bu Squid Game videosu da buraya kadardı. Görüşürüz. Bay bay.